Arkadaşlar cümleten merhaba. Abi şöyle bir sorun var. Ağır bir grip geçirdim birader. Çok ağır, tamam mı? Harbiden inanılmaz ağırdı ya. Ben böyle yataklık hiçbir zaman grip geçirdiğimi hatırlamıyorum. Ya moruk, doktora gittim, ilaç verdi. İşte sürekli balgam çıkardım. Balgam çıkardım. Burun akıntısı, balgam, burun akıntısı, balgam. Bak antibiyotiğim burada duruyor. Augmentin. Tamam mı? Sigarayı bıraktım. 5-6 gün içmedim. Moruk hastalık geçti. Okey. Bak geçti. Yani gripim geçti. Abi ne kaldı biliyor musun? Balgam atıyorum. Öksürüyorum. Balgam atıyorum. Öksürüyorum. Öksürmekten konuşamadığım anlar oluyor. Şu anda mesela iyiyim. Sabah kalkınca bunu çok ağır yaşıyorum. Mesela sabah kalkayım, bir camı açayım, bir hava alayım. Böyle temiz hava içime çekeyim, böyle var <laughs> geziyorum yani. Dışarı çıkıyorum, işe gidiyorum. Tanıdık geçiyor. Selam. O Hamza nasılsın kardeşim diyor. İyi. <laughs> Bak iyiyim diyorum ya da. İyiyim. Adam da sorduğuna pişman oluyor. <laughs> Amına koyayım. Kardeş sen iyi misin falan diyor. Moruk. Gittim aktara. Tamam mı? Dedim abi. Uğur abi. İsmi Uğur'muş. Orada tanıştım. Adama derdimi anlattım. Tamam mı? Dedim Uğur abi. Abi bende bir öksürük var dedim. Bak samimi olacağım sana. Konuşturmuyor beni. Kendimi çok rahatsız hissediyorum. Yani konuşamayan, konuşmayı seven bir insanım. Tamam mı? Yani muhabbeti, goy goyu, şamatayı işte. Kısacası bunların hepsinin toplanmış hali nedir kardeşim? Taşak muhabbetini seven bir insanım. Arkadaşlarımla vesaire. Onu yapamıyorum. Yani biri dediğim gibi sorduğu zaman nasılsın? Hani halini hatırını söyleyememek. Ya bunun da sebebi işte öksürük. Ya çok kötü bir durum. Gittim aktara. Uğur abi. Böyle böyle bir sıkıntım var. Zor. Balgam atıyorum, öksürüyorum. Ağır öksürüyorum. Abi önerebileceğim böyle bitkisel karışım falan var mı? Adam da var dedi işte. Dedi ki kozalak macunu. Ne yazıyor? Evet. Kozalak macunu. Günde 2 defa tatlı kaşığına aç karnına al dedi. Bence dedi kardeşim samimiyetimle söylüyorum faydasını göreceksin. Sana satmak için satmıyorum dedi. İyi dedim abi ne kadar? 220 lira. 220 liraya bunu aldım. Dedi sigara içiyor musun? Evet abi içiyorum. Ki bayağı azalttım bu öksürme döneminde. Çünkü ciğerlerime elim alacağımı falan düşündüm yani. Bak samimi söylüyorum.
Onun bu macun almadan önce de internete yazdım işte. Zerdeçal bir tatlı kaşığı, iki tatlı kaşığı, limon, bal, üzerinde de sıcak su. Onun çayını yapıp içtim. Yani illaki belki faydası olmuştur ama çok düşük. Ya bu öksürük nasıl bir şey biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim birader. Vücut kendi kendine siktir olup gidiyor, anladın mı? Sen istediğin ilacı iç, istediğin bitkiselmiş, macunmuş falan al. Moruk bu kendi siktir olup gidiyor. Öyle bir musallattır vücuda. Ya bir ay ya bir ay bir. Bir ay. Çok kötü bir durum gerçekten. Şu anda tam anlamıyla da iyileşmiş değilim. Böyle yavaş yavaş çok daha iyiyim Allah'ın izniyle. %80 iyi durumdayım. Ama böyle bir sıkıntı yaşadım. Gerçekten çok kötü bir durum. Yani doktora gittim göğüs hastalıklarına. Ciğerimi dinledi. Dedi ciğerinde bir şey yok dedi işte. Stetoskopu sırtıma koydu. Şöyle derin nefes al ver dedi. Aldım verdim. Dedi ki bir şeyin yok. Ha içim rahat etsin diyorsan seni röntgene göndereyim. Yani işte test mest bir şeyler. Ama dedi bence gerek yok ama senin için rahat ediyorsa. Fakat dedi sırası çok. Bir saat bir buçuk saat sonra netice geliyor. Beklemek istersen karar senin dedi. Ben de dedim ki hocaya, hocam dedim. Gerçekten ihtiyacım var mı? Hani işe gideceğim. Hani bedavadan beklemeyelim. Siz anlarsınız sonuçta. Adam uzman doktor yani. Röntgenle de anlaşılır. Adam stetoskopla da anlar kanka. Uzmanlık şeyini cipsi paketinden çıkmıyor yani değil mi? <laughs> Uzmanlık ünvanı yani kanka. Cipsi paketinden çıkmıyor. Yo yani bence dedi bir şeyin yok dedi. İyi peki hocam kolay gelsin. İşte fıs fıs yazdı böyle akciğer. İçine çekiliyor böyle pıt diye bir koyuyorsun. İlaçlı fıs fıs onu ciğerlerine çekiyorsun. İşe yaradı mı? Emin olun o da yaramadı. Bak samimi söylüyorum. Yani ağır bir gripin ardından gripim gitti, boğaz ağrım gitti vesaire vesaire. Öksürük kaldı. Onu da %80 atlattım. Ya eskiden bu kadar da konuşamıyordum yani. Bu iyiye gittiğimin işareti tabii ki. %20'si kaldı. <coughs> Bir ara böyle öksürmekten bak Kur'an çarpsın şu göğüslerim ağrıyordu. <laughs> Bir de niye biliyor musun? Şimdi evde öksürünce annem tribe giriyor moruk. Nasıl? Öksürüyorum ya. Kadın delleniyor. Git doktora, astım oldun, kufur kufur sigara içiyorsun, rüzgar yedin. Sen şöylesin, sen böylesin. Yani artık öksürdüğümü duyup odama gelip bana bulaşmasın diye. Bak yemin ederim şu yastığı var ya, bak yastığı. Böyle alıyordum. Böyle dayıyordum ağzıma <laughs> diye öksürüyordum. Sır duyup da gelmesin, sarmasın bana, anladın mı moruk? Yani okey. Bir tane parfüm oldum. Aldım. Privacy. Hakmar'dan aldım açıkçası. 189 mu verdim? 169 mu? Tam hatırlamıyorum. Ama gerçekten güzel kokuyor. Bunu da niye aldım biliyor musunuz? Ben birazcık maziye takılan bir adamım. Şöyle ki Privacy deyince aklıma ne geliyor biliyor musunuz benim? Privacy reklam müziği. Tıt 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 tıt. Ve bunu reyonda görünce Privacy direkt 10 sene öncesinin reklamına gittim ve almak istedim Privacy abimi. Ki gerçekten başarılı yani. Ben beğendim açıkçası. Bu da öyle bir video. Dediğim gibi çok güzel video planlarım var. Gerçekten. Belki bunu bu kanalda yapalım. Belki de komple bu kanalı bırakır siktir olur giderim. Bak ne söylüyorum. Kimseye de haber vermem. Yeni bir kanal açalım. Yeni nasıl diyeyim? Yeni bir kanal açabilirim yani. Öyle gençler. Tam anlamıyla iyileşmeyi bekliyorum. Allah'ın izniyle bir atlatayım tamamen. Şu Uğur dayının verdiği kozalak macunu da kullanayım. Adam bana diyor ki moruk. Yani 220 liraya aldım. İşte şu karışım var, bu karışım var abi. 1000 liralık yapacağım beni. Benim istediğim şey bu. Yok diyor ki bak samimi söylüyorum. Ne dedi lan o? Güç macunu mu dedi? Kuvvet macunu. <laughs> Dedim kuvvet macunu verin mi yiyelim dedi. Dedim dayı o kadar da ölmedik amına koyayım ya. <laughs> Kuvvet macununu düşecek kadar. Tabii ki düşülebilir yani abi. Sonuçta sağlık bu. Gerçekten hayattaki her şey sağlık yani. Cici ve de şeker kardeşim. Okey.
Bak şurası kaşınıyor. Şu gırtlak tarafım. Orada kaşındıkça öksürüyorum ben. Kaşınıyor ya. Sanki yara var, yara kabuk bağlar ya kaşınır. Anlam veremedim, veremedim. Neyse ki gerçekten neyse ki bu halimizde şükür gerçekten. Oh, Allah sağlık sıhhat versin. Yemin ederim gerisi her türlü geliyor. Gerisi her türlü geliyor. Onun haricinde bir tane askerlik anısı anlatacağım. Benim bir tane arkadaşım var. Çok samimi dostum. Kendisi ile yaklaşık 2007'den beri arkadaşım yani. 17, 16, 17 senelik dost. Arkadaşım, dostum. Bu askere gitti. 6 gün ceza vermişler. Neyse çok detaylarına girmeyeyim. Öyle bahsetmiş olayım. Ha, macun da kıvamını göstereyim tabii ki de size. Moruk şu şekilde. Ya bak kapağı açtım ya, anasını satayım. Moruk böyle hani tanımlayamayacağım bir kokusu var, anladın mı? Böyle baharat kokusu, mesela zencefil kokusunu alıyorum. Pekmez kokusunu alıyorum ki nitekim içinde de ne varmış? Servi kozalığı, çam balı, keçi boynuzu pekmezi, andız pekmezi, propolis, zencefil, zerdeçal, havlıcan ne lan? Çörek otu, karanfil, nane yağı, okaliptus yağı varmış. İçinde katkı maddesi var mı? Ha. Diyor ki sabah ve akşam 2 tatlı kaşığı kullanılması tavsiye edilir diyor. Her kullanmadan önce mutlaka kavanozu karıştır diyor. Ben bununla karıştırmıştım. Kıvamını göstereyim size. Şöyle karıştıralım gene biz. Kıvamı belki dibe çökmüştür olur yani böyle. Kıvamı bu şekilde. Kanka tadı fena değil. Ve gerçekten işe yarıyorsa moruk, ben bunu bir alırım yani, kullanırım kanka. Gerçekten ciğerlere falan, ekşide falan baktım, iyi olduğu söyleniyor. Sigara içen adam da dedi ben de sigara içiyorum, kullanıyorum falan. Olmadı bir de kuvvet macunu testi yaparız pampa. Okey, bir de onu deneriz. <laughs> Neyse. Dişleri fırçaladık ama şunu da Yani böyle şey değil kanka, içilir yani bu. Gerçekten. Bildiğin şey yani. Şurup gibi bir tadı var. İçilir. Fena değil yani. Elimizde ıslak neyse. <laughs> İçtim diye gene şey oldu. Bugünlük de bu kadar. Okey.